Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle beraber Melon Sandbox'taki modlarınızı, maplerinizi ve save'lerinizi nasıl yedekleyeceğinizi göstereceğim. Yani yedeklemek değil de mesela tamamen silebileceğinizi veya yani tamamen silmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Fakat durmasını da istiyorsunuz. Bir zaman belki yüklemek istersiniz diye durmasını istiyorsunuz. Ve bu kasmayı da çok azaltacaktır. Biliyorsunuz benim kasmaya başladı çünkü 1300 tane mod var. <laughs> Baya fazla. Ondan dolayı buradan aç diyorsunuz arkadaşlar. ZArchiver'ı yüklüyorsunuz. Bakın ZArchiver diye program var. Bunu yüklüyorsunuz. Aç diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan Android'e giriyorsunuz. Sonra buradan data'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sizden birkaç izin isteyecektir. Onlara izin vermezsiniz arkadaşlar. Olmaz. Sonra buradan aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Sonra burada S'de bir yerde. S'de bir yerde Melon Sandbox'un bir tane şey olacak. Şunun hemen aşağısında. Tamamdır. Sonra buradan Studio 27 Melon Playground'ı seçiyorsunuz. Sonra buradan Flash'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi bu yap dedik, şu an bundan sonra dediklerimizi çok dikkatli uygulayın, yoksa arkadaşlar bozulabilir. Melon Sandbox tamamen bozulabilir. Ondan dolayı dikkatli uygulayın arkadaşlar. Burada bakın şurada tam olarak tik var arkadaşlar. Bu iki tane tike basıyorsunuz. İki tane tike bastıktan sonra Mods'a tıklıyorsunuz. Sonra Saves'e tıklamak istiyorsunuz. Saves'e map'i yedeklemek istiyorsanız Maps'i seçiyorsunuz. Ben sadece Mods'u yedeklemek istiyorum. Sonra Mods'a basılı tutuyorum arkadaşlar. Ve siz de Saves'i mesela yedeklemek istiyorsunuz. Sonra Saves'i basılı tutacaksınız. Ben Mods'a basılı tuttum. Buradan arkadaşlar sıkıştır zip var bakın. En üstteki şu sıkıştır zip'e basıyorsunuz. Mod zip arşivi zaten var. Ben gene de tamam diyeceğim arkadaşlar. Buradan tamam diyorsunuz. Size çıkmayabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bakın burada aşağıda bir yerde mod.zip diye bir şey çıktı. Bunu basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Buradan kes diyorsunuz. Ve aktarmak istediğiniz yere aktarıyorsunuz. Mesela cihaz hafızasına girdik. Tekrar en başa geldik şuradan. Buradan mesela siz dokümanlara mı aktarmak istiyorsunuz? İndirme yerine mi? Yoksa filmler yerine mi? Müzik yerine mi? Bir sürü şey var arkadaşlar. Ben dokümanlar yerine aktarmak istiyorum. Ay pardon. <laughs> Dokümanlarına aktarmak istiyorum. Arkadaşlar sonra Documents'te mesela ben aktarmak istediğim yere dokundum. Sonra arkadaşlar bakın şurada bir tane buton olacak. Bu arada buradan hiç geriye falan basmayın, yoksa buradaki buton gider arkadaşlar. Eğer gittiyse tekrar yapabilirsiniz. Modlarınız silinmemiştir. Sonra buraya arkadaşlar şu tuşa basıyorsunuz. Bakın hop bastık. Sonra arkadaşlar bakın aşağı inelim inelim. Aha.
Mods. He, pardon arkadaşlar. Hemen buradan M'yi bulalım bakın. M M M. Heh. Bakın mod zip buraya gelmiş. Şimdi ben bunları işte nasıl şey yapacağım, göreceğim. Buradan arkadaşlar mods'u görüntüle diyorsunuz. Basıp görüntüle diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın burada mods yeri var. Buradan hepsini seçip bakın. Şimdi hepsini tümünü bakın şu iki tıka basın. Sonra buradan bir tane daha basın. Sonra tümünü seç var arkadaşlar. Tümünü seçe basın. Sonra buradan kopyala deyip oradaki mods klasörüne aktarabilirsiniz arkadaşlar. Mods klasörü yoksa da mods klasörü oluşturup büyük M ile bu arada oraya aktarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu arada bir sorunuz olursa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Evet, ben şey yapmayacağım için kalsın. Sonra mods gitti. Evet. İşte, fakat şu an Melon Sandbox'a gittiğimizde modlarımız kalmaya devam ediyor. Bu yüzden arkadaşlar tekrar o yere geliyorsun. Ben de hemen kısaltma olduğu için geldim. O mod yerine, pardon arkadaşlar şuradan. Files yerine geldik arkadaşlar. Sonra buradan bakın bende mods var mesela. Bu mod işte silmek istediğiniz şeye giriyorsunuz. Sizin yedeklediğiniz şeye giriyorsunuz. Mesela Maps yedeklediyseniz Maps'e giriyorsunuz. Sonra Saves yedeklediyseniz Saves'e giriyorsunuz. Mods'a girdim ben arkadaşlar. Sonra buradan hepsini silmek için arkadaşlar hepsini direkt silebilirsiniz. Zaten biz yedekledik. Bunu tekrar istediğiniz gibi aktarabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. O zaman buradan iki tane tike basıyorsunuz arkadaşlar. İki tike bastıktan sonra tekrar basıyorsunuz. Sonra tümünü seç var arkadaşlar bakın. Tümünü seçe basıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar basıp tutup buradan sile basıyorsunuz ve evet <laughs> burada <laughs> biraz fazla modum olduğu için burada büyük bir liste karşıma çıktı arkadaşlar. Bunlar silinsin mi? Evet diyorsunuz. Çünkü ben zaten yedekledim. Şunu arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Hop, hop, tıt. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla var. Bunları bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Evet. Mods tamamen temizlendi. Şimdi bakalım Melon Sandbox'a gidelim. Şimdi bakalım olmuş mu, ne olmuş, bitmiş mi, kalmış mı, ne olmuş. Evet arkadaşlar Melon Sandbox'a girdim. Bakalım seslerim duruyor mu, maplerim duruyor mu? Modlar, evet bakın arkadaşlar açılış çok hızlı oldu. Girelim hemen default. Evet giriyoruz. Giriyoruz. Bu arada ST Patrick eventi başlamış arkadaşlar. İzin verme. ST Patrick eventi başlamış gördüğünüz gibi. Buradan reklam izleyerek ve Sonra buna bir şey yaparak arkadaşlar, ben bunları anlatacağım. Detaylı bir tane daha video atacağım bugün. O videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Değil mi? Gene bu arada arkadaşlar, bir dakika, hemen şuradan spend bölümünden bir tane şey, bir dakika. <laughs> Ufak bir bekleyin arkadaşlar. 3 tane gelmiş bana. He, 234 tamam. Nasıl o kadar melon yapılır videosunu yapacağım arkadaşlar. Bu arada galiba bardak kırmaymış. Hemen bir deneyelim. Aha, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, modlar silinmiş ama saves'ler duruyordu. Bakın şurada bir tane saves'im var. Bunu kırıyoruz galiba. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? Tam olarak. Neyse arkadaşlar, ben buna ufak bir araştırma yapıp detaylı bir tane videoda göstereceğim. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi saves'lerimiz duruyor. Başta gördüğünüz gibi map'lerimiz duruyor ve çok daha hızlı oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın map'lerimiz de burada. Bu arada saves'leri de siliyorsunuz, map'leri de silerseniz çok sıkıcı olur ama yine de hiç yani sıfır kasmış olur ama en çok kastıran modlar arkadaşlar. Ben de ondan dolayı sildim. Ama bak daha yeni gösteriyor. Modlar arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu haritanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorsanız Yaramaz Çocukların toplulukta atmıştım arkadaşlar, kanalın linkini ve videosuna gidebilirsiniz arkadaşlar. O da ben bir şeyler yapmıştım. Osuruk yarışması falan. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sorunuz olursa arkadaşlar bu arada yazmayı da unutmayın. Yazarsanız çok daha iyi olur benim için. Hem de sizin sorunuz varsa ben cevaplamış olurum. İnşallah hepsine bakarım <laughs> arkadaşlar. Üşenmezsem bakarım ama büyük ihtimalle bakarım arkadaşlar. O yüzden o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi hiç kasmıyor. Bakın. Hop hop. Sıfır kasma. Ben de bile bak burada bile kasıyordu arkadaşlar. Şu an kasmıyor. Bak sıkıştırsak azıcık kasar. Bak sıkıştırsak bile kasmadı arkadaşlar. Böyle bir şey. Çok garip bir harita gerçekten. Olsun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman görüşürüz arkadaşlar.